İsrail'in Filistin'deki tek hedefi Gazze değil. Namlular bu kez Batı Şeria'da. Binlerce Filistinli evinden sürüldü. Sokaklar askeri kampa döndü. Peki Batı Şeria, İsrail için neden bu kadar önemli? İşgal için ne planlıyorlar? Batı Şeria, coğrafi olarak Kudüs'ün doğusu, Gazze'nin de kuzeydoğusunda. bin dokuz yüz kırk sekiz Filistin haritasının yüzde yirmi birini oluşturuyor. Beytüllahim, El Halil, Nablus ve Ramallah gibi şehirler burada yer alıyor. Bölge ilk İsrail işgaline bin dokuz yüz altmış yedideki Altı Gün Savaşı'ndan sonra girdi. Burası daha sonra İsrail için büyük bir güvenlik tehdidine dönüştü. Sebebi mülteci kampları. Filistin topraklarında otuz Filistin mülteci kampı bulunuyor. yirmi ikisi Batı Şeria'da, sekizi Gazze'de. Bu kamplar bin dokuz yüz kırk sekiz Nekbesi'nin ardından henüz orduya dönüşmemiş Siyonist çetelerin saldırılarından kaçan Filistinlilere yuva olmuştu. Kamplarda yaşayanların sayısı zaman içinde on binlerce kişiye ulaştı. otuz kampta toplam iki milyon üç yüz bin Filistinli dar ve sıkışık bölgelerde yaşam mücadelesi veriyor. Örneğin Cenin kampında sadece bir nokta dört kilometre karelik alanda on altı bin Filistinli yaşıyor ve bu kalabalık İsrail saldırılarına karşı direniş kıvılcımları taşıyor. Bu da İsrail için kendi deyimleriyle bir güvenlik tehdidi. Batı Şeria'da işgal altında doğup büyüyen gençler İsrail'in operasyonlarına karşı gelmeye başladı. Mülteci kamplarının fiziki yapısı ise Filistinli gençlere karşı İsrail kuvvetlerinin elini kolunu bağlıyor. Dar sokaklar ve yüksek nüfus yoğunluğu direnişçileri işgal güçlerine karşı hareket kabiliyetinde avantajlı duruma getiriyor. İsrail direnişi ortadan kaldırmak için defalarca operasyonlar düzenlese de direniş bitmiyor. Batı Şeria'da Gazze'den farklı olarak Hamas değil, Mahmut Abbas liderliğindeki Filistin yönetimi var. Ancak bu Batı Şeria'nın özgür olduğu anlamına gelmiyor. Filistin yönetimi bazı bölgeleri kontrol etse de İsrail'in askeri varlığı her yerde hissediliyor. Şehirlerin etrafı kontrol noktalarıyla çevrili. Bölge halkı sıkı denetim altında. İsrail ise Batı Şeria'da adım adım genişleme planı uyguluyor. Birleşmiş Milletler, uluslararası toplum bu yerleşimlerin yasa dışı olduğunu ifade etse de İsrail durmuyor. Gazze'de ateşkes sağlandıktan sadece iki gün sonra İsrail Batı Şeria'da Demir Duvar operasyonunu başlattı. Son saldırılarla Batı Şeria'da yirmi altı binden fazla Filistinli zorla evinden çıkarıldı. Mahalleler yıkıldı, sokaklar askeri üsse döndü. Peki neden şimdi?
يعني بتقديري أنه التوقيت مرتبط بمجموعة من العناصر، أولاها هو هذا التزامن مع بدء ترجمة اتفاقية وقف إطلاق النار ما بين حكومة إسرائيل وفصائل المقاومة وتحديدا
Bana göre bu zamanlama birkaç faktörle bağlantılı. İlk olarak İsrail hükümetiyle direniş grupları özellikle Hamas arasında ateşkes anlaşması yapılmasıyla eş zamanlı. Şu anda İsrail'de savaşın hedeflerine ulaşamamanın yarattığı başarısızlık tartışılıyor. Bu durum Netanyahu ve hükümetine büyük bir baskı uyguluyor.
Bu baskının sonucu olarak aşırı sağcı bakan Itamar Ben-Gvir liderliğindeki Yahudi Gücü Partisi hükümetten çekildi.
حركة حماس. وهذا النقاش الجاري الآن في إسرائيل حول فشل إسرائيل من تحقيق أهدافها، مما يعني شكل يعني ضاغطا قويا على بنيامين نتنياهو وحكومته، وكان أحد تجليات ذلك هو انسحاب
Aynı şekilde Siyonist Dini Parti lideri Smotrich de hükümeti tehdit etti. Tüm bunlar Netanyahu'yu başka bir bölgede gerilimi artırmaya zorladı. İsrail, Batı Şeria'da tartışmasız bir zafer kazanma umuduyla gerilimi tırmandırmayı seçti. Diğer taraftan Filistinli esirlerin serbest bırakılması meselesi de önemli.
حزب العظمة اليهودية بزعامة الوزير المتطرف إيتمار بن غفير من الحكومة.
İsrail, bu esirlerin serbest kalmasının güvenlik anlayışını zayıflatacağından endişeli. Bu esirler Oslo Antlaşması'ndan bu yana İsrail tarafından serbest bırakılmadı.
إزاء المجزرة التي تتعرض لها غزة شجع الإسرائيلي وفتح شهيته للاستمرار بهذا المشروع ونقله إلى يعني ساحات ومناطق أخرى.
Hatta on beş yıl önce Şalit'in esir takası anlaşmasında bile bu kişilerin tahliyesi reddedilmişti. Tüm bu gelişmeler İsrail'i Batı Şeria'da gerilimi artırmaya itti.
Gazze'deki savaş boyunca İsrail hükümeti Batı Şeria'nın terör yuvası haline geldiğini iddia etti. Asıl hedef yeni yerleşim alanları inşa ederek bölgenin demografik yapısını değiştirmek, topyekün işgalin ve Filistin'i haritadan silme düşüncesinin yeni aşamasını harekete geçirmek. Aşırı sağcı İsrailli bakanlar defalarca Batı Şeria'nın İsrail toprağı olduğunu söyledi. Sonuç, yerleşim birimleri hızla genişledi, Filistinlilerin yaşama alanları daraldı. Cenin gibi Filistinlilerin hareket kabiliyetinde üstünlük kurduğu stratejik bölgeler, İsrail'in tamamen kontrol altına almak istediği noktalara dönüştü.
يعني بتقديري أنه حديث ترامب عن موضوع التهجير في قطاع غزة وهذا يعني التطور السلبي الكبير وجعل خطاب التهجير والتطهير العرقي والإبادة الجماعية خطابا ممكنا في, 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 في النقاش وفي وسائل حل الصراع، بتقديري
İsrail hükümeti Batı Şeria'daki bazı bölgeleri boşaltarak bu toprakları tamamen ilhak etmeyi planlıyor. Bu amaçla yerleşimcilere yeni yetkiler veren yasalar çıkarıldı. Hükümet A B D'deki sağcı yönetimden de bu adımlar için destek almayı hedefliyor. İsrail yalnızca toprakları ilhak etmeyi değil, aynı zamanda Filistin toplumunu parçalamayı da hedefliyor. Batı Şeria ile Gazze arasındaki siyasi bölünmeden faydalandı.
ستشكل بداية لطرح موضوع التهجير بالضفة الغربية.
Hamas'ın Batı Şeria'da sözü yok. Filistin yönetiminin de Gazze'de sözü yok.
القرار الأمريكي، بمعنى أنه موضوع الضم لم يعد يعني مسألة تخضع للنقاش بقدر ما قطع شوطا طويلا وكبيرا بها.
Filistin yönetimi Batı Şeria'da Başkan Mahmut Abbas liderliğinde faaliyet gösteriyor. Ancak bu yönetim İsrail işgali altında olduğundan hiçbir adımı İsrail'in izni ve koordinasyonu olmadan atamıyor.
İsrail'in Batı Şeria'daki işgal politikalarında Amerika'nın da etkisi var. Trump yönetiminin ilk döneminde Batı Şeria'daki yerleşimlerin uluslararası hukuka aykırı olmadığı açıklandı. Bu karar İsrail'e genişleme için cesaret verdi. Trump'a bu dönemde İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak etmesiyle ilgili görüşü sorulduğunda ise bu iş olacak yanıtını verdi.
يعني أولا فوق الحكومة الفلسطينية أو السلطة الفلسطينية بالضفة برئاسة الرئيس محمود عباس يوجد سلطة الاحتلال، بمعنى أن السلطة الفلسطينية اليوم تحت سلطة الاحتلال ولا يمكن لها أن تتقدم مليمتر دون موافقة سلطة الاحتلال والتنسيق التام معها.
Trump'ın Gazze'de zorunlu göçü savunan açıklamaları tehlikeli bir dönüm noktası oldu. Bu durum Batı Şeria'da da benzer planların gündeme gelmesinin önünü açtı. Ürdün Vadisi Yerleşim Konseyi Başkanı, Filistinliler sadece Gazze'den değil Batı Şeria ve iç bölgelerden de çıkartılmalı dedi. Aşırı sağcı Bakan Ben-Gvir de aynı görüşte. İsrail son üç yıl içinde özellikle yedi Ekim'den sonra yavaş ilhak politikasında büyük bir mesafe kat etti.
ولكن بخصوص الموقف لا يمكن للسلطة الفلسطينية أن تقبل وأن توافق، ولكن يعني طالما أنها يعني لا تملك الكثير من الأدوات والأوراق التي تؤهل المؤسسات الخدماتية الموجودة في منطقة أن لا يكون لها علاقة وصلة بالمنطقة الأخرى.
C bölgesindeki birçok köy ve yerleşim yeri boşaltıldı, halk Batı Şeria'nın A bölgesine sürüldü. Uluslararası ve bölgesel dikkat Gazze'deyken İsrail bu süreci daha rahat gerçekleştirebildi. Ve bu adımlar Batı Şeria'nın sistematik ilhakının altyapısını oluşturuyor.
İsrail'in Batı Şeria'daki saldırıları işgalin ikinci aşamasını başlatıyor. Filistin yönetimi hem siyasi hem de ekonomik baskılar altında giderek daha fazla köşeye sıkışıyor.
يعني بتقديري أنه بالوقت الحالي لم يعد ما يعني الإسرائيلي سوى موافقة الإدارة الأمريكية، وإسرائيل وصلت إلى حالة لم تعد تأبه، حتى وصلت إلى حالة لم تعد تأبه حتى بالرأي العام الدولي.
yedi Ekim'in Batı Şeria'da yaşanmamış olması ya da burada füze saldırılarının olmaması onun ihtiyaç duyduğu bir bahaneye sahip olmadığını gösteriyor. Çünkü Siyonist proje Filistinlileri nerede olurlarsa olsunlar hedef alıyor. Batı Şeria'da, Kudüs'te, Gazze'de ve her yerde İsrail'in bu saldırganlığı üç temel unsurun varlığıyla devam ediyor. İsrail için de bu konuda geniş bir mutabakat var.
مسألة أنه عدم وجود سبع أكتوبر بالضفة وعدم وجود يعني صواريخ بالضفة لا يبرر هذا صحيح، ولكن والبعد العربي والإسلامي غائب بقوة.
A B D desteği tam ve kesintisiz. Arap ve İslam dünyası da sessizliğe gömülmüş durumda. Bu üç unsur değişmediği sürece İsrail'in saldırılarını durdurmak mümkün değil.
Filistin devletinin kurulması hala tarihin derinliklerinde yankılanan bir talep olarak duruyor. Tel Aviv toprak, hak ve can gaspı için her gün yeni bahaneler, yeni adımlar atıyor. İsrail işgal planını ne Gazze'yle, ne Kudüs'le, ne Batı Şeria'yla, ne de Filistin'le sınırlı tutuyor.